Like a misfit,
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Fon bükücü serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu sefer arbitraj fonlarını inceliyoruz. Arbitraj fonları kabaca ne yapıyor ve burada nasıl getiriler elde ediliyor? Hangi durumlarda bunu kullanmak gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Onun dışında fon yönetim ücretlerine bakacağız. En sonunda artık standart hale gelmiş olan bu fonu ben portföyüme ekler miyim, eklemez miyim? Onu konuşacağız. Hızlıca başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar arbitraj fonlarını getirilere göre sıraladığımızda tefası açık olanlardan bahsediyorum. Birinci sırada BV portföyün fonu, ikinci sırada hedef portföyün arbitraj fonu, üçüncü sırada hedef portföyün yine bir başka arbitraj fonu sıralamaya giriyor getiri anlamında ve %66, 62 ve 61'lik getirileri var yılda. Diğerleri arkadaşlar faizin altında kaldığı için performans olarak yetersiz görünüyor. Büyüklük olarak baktığımızda ise biraz daha farklı bir görüntü var. Fonların büyüklüğüne baktığımızda HEH, SPN, BVZ ve HDA ilk 4'te. Zaten HEH, BVZ ve HDA getiride de ilk 3'teydi. SPN araya girmiş görünüyor. Dolayısıyla SPN'ye de bakacağız. Şimdi hızlıca başlıyoruz. Önce HEH'ten başlıyoruz arkadaşlar. HEH fonu hedef portföyün istatistiksel arbitraj fonu. Arbitraj fonları ne yapıyor? Çok basit haliyle anlatıyorum arkadaşlar. Arbitraj fonları farklı yaklaşımlar ve teknikler içermekle beraber genelde şunu yapıyor. Bir hisse senedinin hem VİOP'ta hem de spot'ta işlem gördüğünü düşünelim. Mesela örnek veriyorum EKGYO. Şimdi EKGYO'da veya Tüpraş olsun. Tüpraş'ta hisse senediyle vadeli kontratın arasında bir makas oluyor. Bu makas genelde faize yakın veya çok yakın veya eşit oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki Tüpraş'ın vadeli kontratı 30 gün sonra. 30 günlük faiz ne kadar? %4 diyelim. Tüpraş'ın bugünkü fiyatıyla 30 gün sonraki vadeli kontratının fiyatı arasındaki fark genelde o faize eşit oluyor. %4'lük faize eşit oluyor. Dolayısıyla siz 30 gün sonraki Tüpraş'ı satın almak istiyorsanız %4 daha fazla bugünkü fiyata göre daha fazlasına satın alabiliyorsunuz vadeli kontratta. Şimdi arbitraj fonları şöyle davranıyor. Olağanüstü durumlarda bazen bu hisse senediyle vadeli kontratlar arasındaki Makas açılıyor veya kapanıyor. Nasıl yani? Şöyle örnek vereyim. Mesela Tüpraş'ta bir ay sonraki vadeli kontrat arasındaki fark %4 olmalıydı. Ama öyle bir şey oldu ki işte ülkede mevzular çıktı vesaire. Bu aradaki fark vadeli kontratlara gelen aşırı alım talebiyle daha da açıldı. Yani %4 olması gereken fark %6'ya 7'ye çıktı. Veya tersi, açığa satış nedeniyle aşırı bir hızlı satış geldi. Piyasadan herkes kaçmaya çalıştı. Dolayısıyla hisse senedinde açığa satış yasak biliyorsunuz bizim piyasamızda, ama vadeli kontrattan short açabiliyorsunuz. Dolayısıyla vadeli kontrat fiyatları hızlıca aşağı geldi. Aradaki fark %4 olması gerekirken %2'ye düştü. İşte arbitraj fonları buralarda devreye giriyor arkadaşlar genelde. Bu aradaki olması gereken farkın üstüne çıktığında vadeli kontratlara short açıyorlar. Spot taraftaki hisse senedine long açıyorlar. Yani alım yapıyorlar ve aradaki farkın tekrar normale döneceği zamana kadar tutuyorlar. Böylece aradaki farktan para kazanıyorlar. Aynı şekilde tersi durumda da tersi işlem yapıyorlar. Genelde bu şekilde işlem yapıyorlar. Bunun dışında işlem yapan arbitraj fonları da var. Mesela sektörel olarak hisse senetlerinin birbirlerine oranı vardır. Mesela diyelim ki Garanti ile Yapı Kredi genelde, örnek veriyorum, 2 oranla birbirine işlem görür. Eğer aralarında ekstra bir haber vesaire, satış haberi falan yoksa. Eğer bu aradaki fark dönem dönem açıldıysa, mesela Garanti herhangi bir sebep yokken biraz daha fazla gitti Yapı Kredi'ye göre. Aradaki fark 2'den 2.3'e çıktı. Oran olarak söylüyorum yani. Yani bir garantiyle 2 Yapı Kredi alabiliyorken şimdi bir garantiyle 2.3 Yapı Kredi alabiliyor hale geldiniz. Ama herhangi bir olumsuz haber, gelişme vesaire yok. Arbitraj fonları bazen yani işlem yapma tarzına göre değişmekle beraber böyle durumlarda da şunu yapıyor. Aradaki farkın tekrar normale döneceğine, kapanacağına yönelik işlem yapıyor. Garantiye short açıyor, Yapı Krediye long açıyor. Tekrar oran %2'ye yakınsadığında pozisyonlarını kapatıyor. Bunlar dışında başka yöntemler de var arbitraj fonlarının kullanabileceği. Ama nihayetinde aslında arbitraj fonu şunu yapıyor. Yani faize, aradaki makasın faize göre durumuna göre, yani makas açıldı mı kapandı mı faize göre olması gereken yer neydi? Ona göre hareket ediyor. Şimdi tabii bu durum böyle olduğu için arbitraj fonlarının getirileri genelde faize de yakın oluyor. Tabii volatilitenin çok arttığı, yani bu işte her 3 güne bir krizin çıktığı bir ortamda bu makaslar sürekli açılıp kapandığı için daha fazla işlem yaparak daha fazla para kazanılabiliyor arbitraj fonlarından, ama genelde faize yakın, faize paralel bir getiri elde ediliyor. Bazen bir tık üstüne elde edebiliyorsunuz. Kısaca anlatmış oldum arbitraj fonlarının nasıl çalıştığını, mantığını. Şimdi Hızlıca bakıyoruz arkadaşlar. Performanslarına bakıyoruz. Getiri anlamındaki en iyi fon BVZ'ydi. Şuradan tekrar getiriye bakalım. Ya da büyüklük sıralamasına göre gidelim. Getiriyi de zaten konuşacağız. Büyüklük sıralamasına gidelim. En yüksek portföy büyüklüğü olan, yani en çok insanın kullandığı fon şu anda Hedef Portföy'ün Algo Everest İstatistiksel Arbitraj Hisse Senedi fonu arkadaşlar. Şimdi bu fonda 5000 kişi var. Portföy büyüklüğü 3 milyar dolar, 3 milyar TL'ye yakın. Yıllık yönetim ücreti %4,5, stopajı yok. Şimdi ben geçen hafta bununla ilgili bir video çektim. Buradaki bazı fonlarda mesela SPN'de stopaj vardı. BVZ'de vardı. Zaten hala var. Dolayısıyla böyle bir durum olunca bazı arkadaşlardan mesajlar geldi. Bunlarda stopaj olmaması lazım, hisse senedi yoğun olduğu için. Doğru diyorlar. Ancak bazılarının hisse senedi tarafındaki oranları değişiyor. Oranlar değiştiği için stopaja maruz kalabiliyorlar diye yorumluyorduk ki şirketlere ben mail attım. Hem Hedef Portföy'e hem SPN'ye mail attım. Hedef Portföy hemen anında döndü. Dedi ki bizde stopaj yok. Çünkü %80 altına inmiyoruz işte dedi hisse senedinde. SPN tenezzül edip cevap vermedi. Ancak SPN'de de stopaj oranını düzelttiler. Yani burası %15'ti. %0'a indirdiler. Dolayısıyla SPN'de de, HEH'te de, HDA'da da stopaj yok. Ancak getiri anlamında en yüksek olan, performans anlamında en yüksek olan BVZ fonunda stopaj var %15. Bunu unutmayın arkadaşlar. Burada bir yıldan uzun süre tutarsanız bu fonu, bunda da yine stopaj uygulanmıyor. Ama bir yıldan kısa süreli alım satımlarınızda karınızın %15'ini alıyorlar. Dolayısıyla %66 bir yıl tuttuğunuzu varsayalım. %66 kar ettiniz. Bunun %15'i, %66'nın %15'i kabaca aslında %10'a falan denk geliyor. Şöyle hatta hesaplayalım, kabacasını boş verelim. Gerçek değerine bakalım. 66 çarpı 0,15. Aynen %10, %9.9. Dolayısıyla getirisi, yani bu fon evet bu kadar getirmiş ama sen stopaj ödersen bu fonda aslında senin getirin %56-57'ye düşmüş oluyor. Şimdi bundan da bahsetmiş olduk, stopajdan da. Hisse senedi yoğun olanların içinde stopaj yok. Hisse senedi yoğun içinde geçmiyorsa, sadece serbest olarak geçiyorsa bunlarda da %15 stopaj var ama bir seneden uzun süre tutuyorsan ve içinde hisse senedi %51'den fazlaysa, ki genelde öyle oluyor. Bir seneden uzun tuttuğunda bunda da stopaj yok. Yani bir sene uzun vadeli tutarsan alıyorsun buradaki rakamı ama atıyorum 4 ay tuttun ya da 6 ay tuttun. Şu %25'in %15'i kesiliyor arkadaşlar. HEH fonunda yönetim ücreti 4,5, en fazla yatırımcının olduğu hisse arbitraj fonu, yıllık getirisi %61, aylık getirisi %3,62, 2025'ten bu yana da %23 getirmiş. Şimdi bu getiri oranlarına baktığımızda arkadaşlar faize paralel. Faiz tarafına da baktığınızda %60 civarında bir getiri görüyorsunuz. Faizden fazla ekstra bir getirisi olmamış. Yani çok cüzi bir fark var. Ama ona rağmen yıllık yönetim ücreti olarak %4,5 gibi bir çok uçuk bir rakam alıyor. Yani faize paralel bir getiri sunmasına rağmen yıllık yönetim ücreti bence çok yüksek. SPN'ye geçiyoruz. SPN fonu arkadaşlar ikinci sıradaydı büyüklük olarak. Burada yıllık yönetim ücreti 3.20, biraz daha düşük ama getiri olarak bu da mesela geride kalıyor biraz. Aslında şöyle, son bir aylık, 3 aylık ve 6 aylık getirilerde çok fazla farkı yok. 1 aylıklar neredeyse birbirine yakın. 2025 getirileri aynı sayılır yılbaşından bu yana. 6 aylık getiriler arasında %1 kadar fark var. 1 yıllık getiriler arasında biraz fark ediyor. %10'a yakın bir fark var. Yönetim ücreti biraz daha düşük ama getiri anlamında biraz daha aşağıda. İkisinde de stopaj yok. Dolayısıyla yani bu koşullarda tercih edilecekse son dönem performansları birbirlerine yakın. Bir yıllık vadeye baktığımızda arada fark var ama son dönemdeki performansları beraber bu şekilde gidecekse HEH ile beraber yıllık yönetim ücreti düşük olanı tercih etmekte fayda var gibi görünüyor. Üçüncü sıradaki fona geçiyoruz. BVZ fonu arkadaşlar. Burada stopaj vardı, tekrar hatırlatayım. Bunun getirileri diğerlerine göre biraz daha yüksek. Son bir ayda %4'e yakın. Bunlar 3,5'tu. 2025'te %25. Bunlar %23,5. 6 ayda 25,72. 6 aylık performansları birbirine yakın. 1 yıllık performansı bu %66, bu %61. %5'lik bir fark var. Fon yönetim ücretinde de yıllık ücrette de %4.2 görünüyor BVZ'de. Yani HH göre biraz daha aşağıda, performansı da daha yukarıda. Uzun vade tutarsan, stopaj avantajından faydalanırsan bir yıldan uzun vadeli getiri anlamında %5 fazla ödüyorsun ve adamlara da daha az yıllık yönetim ücreti ödemiş oluyorsun. Böyle bir fark var. Dördüncü sıradaki HDA arbitraj fonunda ise Yine getiriler şeye çok paralel, birbirlerine çok paralel. Yalnız son 6 aylık performansı burada biraz daha iyi görüyorum HDA'nın diğerlerine göre. Mesela HEH'te son bir ayda 3.62, bu da 3.66, birbirine yakın. 2025'te bu %27 getirmiş, bu %23 getirmiş. %4'lük bir fark var. 6 ayda bu %28, bu %25, yine %3,5'luk bir fark var. Son bir yılda bu %60, bu da %61 getirmiş. Dolayısıyla burada bir de yıllık yönetim ücreti 3,5. Yani HEH'e göre HEH 4,5'tu. HEH'e göre bir tık daha düşük. Son dönem performansı da HEH'ten iyi. Muhtemelen bu yönetim ücretinin de etkisi var bu aradaki farkın açılmasında. Dolayısıyla burada ona göre bir tık daha iyi bir şey görünüyor. Getiri görünüyor. Şimdi bütün bunlara baktığımızda getirilerinin en iyi performans gösteren, en çok kullanılan fonların getirilerinin %50 ile 60 arasında dalgalandığını, en iyisinin 66, en kötüsünde en çok kullanılan fonlardan bahsediyorum. En kötüsünde %52-53'lük bir getiri sunduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada peki şeye geliyoruz. Yani faiz mi arbitraj mı konusuna geliyoruz. Çünkü ikisi de birbirinden fazla. Yani arbitrajın içinde de faiz var. Bu arkadaşlar yani faiz hassasiyeti olanların kullanabileceği bir fon değil bu. Çünkü faizi kullanıyor. Short veya long yönde kullanıyor. Dolayısıyla o tarzda bir hassasiyet, ben faizden faydalanmak istemiyorum, arbitrajda paramı yatırırım falan gibi bir durum söz konusuysa bence, bu kısmın altını çiziyorum, bence faiz hassasiyeti olanların arbitraj fonlarından da uzak durması gerekiyor. Çünkü vadeli kontrat kullanıyor. Vadeli kontrat dediğiniz şey direkt faizle birebir ilişkili bir şey. Faizle işiniz oluyor yani. Onun dışında getiri anlamında da baktığımızda faizlerle çok da bir farkı yok. Çok kısaca buna değineceğim. Şimdi şuradan göstereyim. Para piyasası fonlarını filtreledik. En yüksek miktarda kullanılan 3 tane para piyasası fonunun getirilerine hemen hızlıca bakalım. Denizbank'ın DCB para piyasası fonu arkadaşlar. Getiri anlamında son bir yılda %60, 6 ayda 25, 3 ayda 3.96. Bakıyorsunuz HDA ile aşağı yukarı aynı yani. 60, 60 bir yılda, 25, işte 25, 23, 25. Son 3 ay 24.74, 23.78, 23.2. Hatta son 3 aylık performansında en yüksek fon yönetim ücreti alan faizin altında kalmış yani. BGP'ye bakıyorsunuz, diğer bir para piyasası fonu. Bunda da gene aynı şekilde 3.86, 24, 20, 24, %60'lık getiriler. Yani neredeyse birebir aynı arkadaşlar faizle. Görüyorsunuz. Ziraat'te bir tık daha düşük faiz performansı para piyasası fonunun.
57, 23, 23, %3.89 gibi rakamlar söz konusu. Yani nihayetinde baktığınızda faize göre aşağı yukarı paralel getiri sunan ancak para piyasası fonlarının yönetim ücreti yıllık 0.70 iken BGP'nin 0.50 49, öbürünün de 0.60. Bu arbitraj fonlarının işte %4,5'luk 3,5'luk fon yönetim ücretleri aldığını görüyoruz. Bu fon yönetim ücretleri çok yüksek. Arada makul, mantıklı bir performans farkı olmamasına rağmen çok fahiş bir fon yönetim ücreti alıyorlar. Aradaki farkı aslında fon yönetim ücreti olarak kendilerini almış oluyorlar sizin paranızın üstünden. O yüzden mevcut haliyle şeye geliyoruz, meşhur sorumuza geliyoruz. Mevcut haliyle, mevcut performanslarıyla son bir yıldaki, son 3 aydaki, son 6 aydaki performanslarına hep beraber bir değerlendirerek, bakarak şunu söyleyebilirim. Kendi adıma söylüyorum. Sen bu fonları, arbitraj fonlarını bu haliyle kendi portföyüne ekler misin diye sorarsanız cevabımı veriyorum. Hayır, bu arbitraj fonlarının hiçbirini bu fon yönetim ücretlerini ödeyerek bu performanslarla portföyüme dahil etmem. Para piyasası fonları bunlarla çok paralel bir getiri sunuyor. Dolayısıyla birbirine paralel getiri getiren bir enstrümanda, iki tane enstrüman arasında birbirine çok yakın bir getiri varsa niye daha fazla yönetim ücreti ödeyeyim birine diye düşünüyorum ve bu bakış açısı nedeniyle de arbitraj fonları ile ilgili yıllık yönetim ücretleri düşmediği sürece portföy eklenmesi konusunda ben olumlu değilim, eklemeyi de düşünmüyorum. Başka fonlar incelememizi istediğiniz başka şeyler varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve beğenmediyseniz de tabii beğenmemeyi unutmayın. Bunlara göre çünkü önümüzdeki videoların içeriği ve konsepti şekilleniyor. Görüşleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selamlar.